Filme çekiyorum dur. Sonra gösteririm. Dur Fraps'e çekiyorum şimdi. Adam beni düşürmeye çalışıyor, düşüremiyor. Ha düştü. Ay çok canım gitti onun yüzünden.
You know nothing.
Of. Çok kötü ezdi. Burada bir adam çok kötü ezildi.
Neredesin sen? <laughs> Ediyorum ediyorum.
Kaydetsene Prem. Oğlum lastikleri patladı.
Bu ara bu adamları da atsam buradan.
Çok iyi sürmüyor muyum?
Evet de oyunun sesini bastır. Ay oyun sesini. Oyunun sesini bas. Allah ben ne? Düştüm. Neredesin? Geri gel. Ha, şu ileridekilerden misin sen? Evet. Abi biri ölmek üzere, dur onu öldüreyim geliyorum. Ya beni dur beni de al. <laughs> Tamam. Ölüyor. Hadi ölüyor.
You know nothing.
Yeah.
Öldü. Tamam öldü.
Tamam sıra bunda. Bunda vurayım mı? Vurayım mı bunu?
Dur.
Silah var ama.
İndim arabadan.
Hayır.
<laughs> Ne yapıyor?
Heh tamam.
Gitti değil mi?
Unlock car. Dur.
Bekle bekle. Uzaklaşayım.
Tamam.
G ile bin. Çabuk G ile bin. Bindin mi?
Tamam G in, düşsem arabadan. Heh. Ve unlock. Müziğini beğendim. Çaldım arabasını, ben gidiyorum.
Ya gel ya.
Oh. Adam ne diyor? Laf ediyor mu?
Hayır. Hadi gel getir ya. Bak yazık. Benim başıma geldi çünkü. Çok iğrenç bir durum. Getir arabasını da benimle konuşmayı bıraksın.
Dur. Fix car yapayım. Dur dur. Bir dokunma. Tamam.
The computers have taken over.
Lock.
Isn't it?
Al işte. Lock edemedim. Bye bye. Nasıl itecek alıyoruz?
Enter. Para gitmiyormuş bu arada. Gidiyor geri geliyor. Colt 45 almak istiyor muyum şunu soruyor. Ne kadar da bari?
Nasıl?
How much? <laughs> Direkt öyle söyle. Ha söylemiş zaten. Hadi lan.
Alıyorum.
Al.
Nasıl olacağım?
Bilmiyorum. <laughs> Ben de öğrenmiş olurum. Arms dealer öğrenmek lazım. Güzel meslek aslında birbirine para satmak. Ben bilmiyorum. Olmuştum, hiçbir şey beceremedim. Full para kaybettim. Materyal alayım derken.
How do I buy?
Fallback yapsana bir. Slash fallback.
<laughs> Sence verir mi bu?
Verir ya, verir. Arms dealer muhtemelen.
Yaptım.
Dur bakalım yapacak mı?
Pardon me.
Fallback yap. Slash fallback. Ne diyor? Ne diyor? Adam ne oluyor? Ha.
Hey, homie, I know you. Watch out, fool. Easy, partner, watch out.
<laughs> Gördün mü?
Ne yapıyorsun?
Görüyor musun?
Hayır.
Emin misin görmediğini?
Hey, chill out, homie.
Aha.
Cidden görmüyor musun?
Hayır.
Evet, boş ver.